Merhabalar, bugün masamızda oldukça ilginç bir finansal tablo var. Birleşim Enerji'nin iki bin yirmi beş yılı ilk yarı sonuçları. Peki neden ilginç? Çünkü karşımızda ciddi bir paradoks duruyor. Şirketin satış gelirleri güçlü bir şekilde büyürken net karı adeta buharlaşıp zarara dönüyor. Gelin bu paradoksun ardındaki gerçeği bir uzman gözüyle rakamların ve dipnotların dilini çözerek birlikte aralayalım. İşte bahsettiğim paradoks tam olarak bu tabloda karşımızda. Bakın, tablo çok net konuşuyor. Bir yanda şirketin hasılatı yani cirosu geçen yılın aynı dönemine göre yüzde elli birin üzerinde artarak beş yüz on yedi milyon liradan yedi yüz seksen dört milyon liraya fırlamış. Kağıt üzerinde müthiş bir büyüme değil mi? Ama madalyanın öbür yüzü hiç de öyle değil. Geçen seneki seksen bir milyon liralık kar buharlaşmış, yerine tam yüz doksan iki milyon liralık devasa bir zarar gelmiş. İşte bu noktada bir analist olarak aklımıza gelen ilk ve en temel soru şu olmalı. Satışlarını bu kadar güçlü artıran bir şirket nasıl olur da karlılıktan bu kadar uzaklaşıp bu kadar sert bir zarara geçiş yapar? İşte bu sorunun cevabı bilançonun derinliklerinde, gelir tablosunun satır aralarında ve o çok kritik dipnotlarda gizli. Peki bu finansal gizemi nasıl çözeceğiz? İşte yol haritamız. Önce sahnedeki oyuncuyu yani Birleşim Enerji'yi tanıyacağız. Sonra bilançonun ve gelir tablosunun dilini çözerek ipuçlarını bir bir takip edeceğiz ve en sonunda da riskleri ve fırsatları ortaya koyarak büyük resmi tamamlayacağız. Haydi başlayalım. Rakamlara dalmadan önce analiz ettiğimiz şirketi bir tanıyalım. Birleşim Enerji kimdir, ne iş yapar ve en önemlisi parayı nasıl kazanır? Birleşim Enerji adından da anlaşılacağı gibi enerjinin kalbinde yer alıyor. Ama hangi enerji? Yenilenebilir enerji. Bu şirketin ana oyun alanı ve geleceği üzerine kurduğu temel strateji. Portföylerine baktığımızda ne görüyoruz? Niğde, Bitlis ve Kahramanmaraş'ta kurulu güneş enerjisi santralleri yani GES'ler. Bunlar şirketin bel kemiği. Üstelik daha bu yılın başında Yozgat'ta bir de rüzgar enerjisi santrali yani R E S'i devreye alarak üretim portföylerini güçlendirmişler. Kısacası ana gelir kapısı bu santrallerden üretilen ve satılan elektrik. Bunun yanında çok daha küçük ölçekli bir akaryakıt istasyonu işletmeleri ve sektörde yeni yatırım fırsatları kollama gibi faaliyetleri de mevcut. Şimdi şirketin gelir modelini anlamak için anahtar bir kavram var. YEKDEM, yani yenilenebilir enerji kaynaklarını destekleme mekanizması. Peki bu ne demek? Çok basitçe devletin sen temiz enerji üret, ben de senden bu elektriği Ağustos iki bin otuza kadar Amerikan doları bazında sabit fiyattan alacağım demesi demek. Bu şirket için müthiş bir güvence. Gelirleriniz döviz endeksli ve garantili. Talep riski yok. Kulağa harika geliyor değil mi? Ama işte bu döviz bazlı yapı aynı zamanda hikayemizin en kritik risk faktörünü de beraberinde getiriyor. Birazdan bunun nedenini göreceğiz.
Paradoksumuzu çözmek için ilk ipucuna şirketin finansal röntgeni olan bilançoya bakma zamanı geldi. Bakalım varlıkları ve bu varlıkları fonlayan kaynakların yapısı bize ne fısıldıyor? Bilançonun varlık tarafına baktığımızda tablonun neredeyse tamamını, tam yüzde seksen dokuzunu duran varlıkların kapladığını görüyoruz. Bu gayet normal çünkü bu bir enerji üretim şirketi, en büyük varlıkları fabrikaları, yani o devasa güneş ve rüzgar santralleri. Bunlar yıllarca gelir üretecek uzun vadeli yatırımlar. Peki bu altı nokta bir milyar liralık santraller nasıl finanse edilmiş? İşte işin rengi burada değişiyor. Kaynakların yarısından fazlası, tam olarak yüzde elli dördü borç, yani yabancı kaynak. Geri kalan yüzde kırk altılık dilim ise öz kaynaklar, yani şirketin kendi parası ve hissedarlarının sermayesi. Ve işte odaklanmamız gereken o kritik rakam yaklaşık üç nokta iki milyar Türk lirası. Bu, şirketin omuzlarındaki toplam finansal borç yükü. Bu büyüklükteki bir borç, karlılığı ve risk profilini şekillendiren ana faktör. Hikayemizin anahtarı tam olarak burada yatıyor. Ve şimdi tüm gizemi aydınlatacak o kritik dipnota geliyoruz. Finansal raporların iki nokta iki ve iki nokta üç numaralı dipnotları bize diyor ki grubun fonksiyonel para birimi Amerikan dolarıdır. İşte bu cümle her şeyi değiştiriyor. Bunun anlamı ne? Birincisi, şirketin tüm maliyet ve gelir yapısı dolara bağlı. İkincisi ve bu çok önemli, şirket enflasyon muhasebesi uygulamıyor. Dolayısıyla biz bu şirketin büyümesini analiz ederken enflasyon etkisinden arındırılmış reel bir bakış açısıyla değerlendirmeliyiz. Şimdi bir önceki slayttaki o üç nokta iki milyar liralık devasa borcu ve bu dolar bazlı yapıyı birleştirelim. Raporun yedi numaralı dipnotu bize bu borcun neredeyse tamamının döviz, özellikle de Amerikan doları cinsinden olduğunu söylüyor. Yani ne olmuş? Şirket dolarla gelir elde edeceği yatırımlarını yine dolarla borçlanarak finanse etmiş. Kağıt üzerinde bu bir doğal korunma gibi duruyor ama borç o kadar büyük, bu denge bozuluyor ve şirket kur riskine karşı inanılmaz derecede hassas bir hale geliyor. Bilançodaki bu dövizli borç yapısını cebimize koyduk. Şimdi gelelim ikinci ipucuna. Bu yapı şirketin performansını yani karını ve daha da önemlisi kasasına giren çıkan parayı yani nakit akışını nasıl etkilemiş? Hadi performansın perde arkasına bakalım.
Bu tablo, paradoksun adeta matematiksel bir ispatı. Bakın en üstten başlayalım. Hasılat ve brüt kar artıyor. Harika. Hatta esas faaliyet karı, yani şirketin ana işinden, elektrik üretiminden kazandığı para yüz seksen dört milyondan iki yüz yirmi beş milyon liraya çıkmış. Bu bize ne diyor? Şirket operasyonel olarak başarılı, işini iyi yapıyor. Ama sonra o kara delik geliyor. Finansman giderleri. Geçen yıl yüz altmış altı milyon lira olan bu kalem bu yıl resmen patlamış ve dört yüz seksen bir milyon liraya fırlamış. İşte operasyonel olarak kazanılan o iki yüz yirmi beş milyon liralık karın tamamı bu devasa finansal yük altında eziliyor ve sonuç yüz doksan iki milyon lira net zarar.
Karlılık marjlarına baktığımızda da bu finansal baskının izlerini net bir şekilde görüyoruz. Brüt kar marjı hafifçe gerilemiş ama asıl dikkat çekici olan operasyonel verimliliğin en net göstergelerinden biri olan faiz, amortisman ve vergi öncesi kar yani FAVÖK marjı yüzde kırk beşler seviyesinden yüzde kırkın altına inmiş. Bu ne demek? Şirket artan satışlarına rağmen her yüz liralık satıştan operasyonel olarak daha az kar eder hale gelmiş.
Yani gelir tablosundan çıkaracağımız net sonuç şudur. Paradoksun nedeni şirketin operasyonlarındaki yani elektrik üretimindeki bir zayıflık değil. Sorun tamamen bilançodaki finansal yapının kendisidir. O devasa döviz borcunun kur farkı ve faiz maliyetleri şirketin ana işinden başarıyla yarattığı tüm kârı alıp götürmüştür.
Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Bir analist için en önemli tabloya, nakit akış tablosuna geldik. Çünkü kağıt üzerindeki zarar her zaman kasadan para çıktığı anlamına gelmez. Bakın şimdi tablo bize ne kadar farklı bir hikaye anlatıyor. Birincisi, şirket ana faaliyetlerinden doksan altı milyon lira pozitif nakit yaratmış. Yani zarar yazmasına rağmen kasasına para girmiş. Bu operasyonel sağlığın en net göstergesi. İkincisi, yatırım faaliyetlerinden üç yüz altmış bir milyon liralık bir çıkış var. Bu da şirketin büyümeye devam ettiğini, yeni yatırımlar yaptığını gösteriyor. Üçüncüsü ve en bombası, finansman faaliyetlerinden yedi yüz on bir milyon liralık rekor bir nakit girişi. Bu ne? İşte bu, şirketin yılbaşında gerçekleştirdiği halka arzdan elde ettiği taze para. Sonuç ne peki? Bütün bunlardan sonra şirketin kasasındaki nakit o büyük zarara rağmen tam yüz yetmiş beş milyon lira artmış.
Evet, tüm ipuçlarını birleştirdik, bilançoyu, gelir tablosunu ve nakit akışını analiz ettik. Şimdi büyük resmi görme zamanı. Birleşim Enerji artıları ve eksileriyle nerede duruyor? Şirketin pozitif yönleri oldukça net ve güçlü. Geleceğin sektörü olan yenilenebilir enerjide faaliyet gösteriyor. iki bin otuza kadar YEKDEM sayesinde döviz bazlı garantili bir gelire sahip. Ve en önemlisi, tüm finansal baskıya rağmen ana faaliyetlerinden pozitif nakit akışı yaratabiliyor. Bunlar çok değerli artılar. Peki eksileri? Aslında tek ve devasa bir eksi var. Aşırı yüksek döviz cinsi borçluluk ve bunun getirdiği kur riskine karşı yüksek hassasiyet. Düşen karlılık marjları ve büyümenin borçla finanse edilmesi de hep bu ana riskin birer sonucu olarak karşımıza çıkıyor.
Sonuç olarak Birleşim Enerji'nin hikayesi karşımızda klasik bir büyüme, borçlanma ikilemi olduğunu gösteriyor. Bir yanda yenilenebilir enerjinin getirdiği yapısal büyüme fırsatları, diğer yanda bu büyümeyi fonlamak için üstlenilen devasa kur riski. Bu analiz bizi yatırımcının sorması gereken o temel soruya getiriyor. Şirketin operasyonel nakit yaratma gücü ve büyüme potansiyeli bu denli büyük bir kur riskini yönetip uzun vadede alt etmeye yetecek mi? İşte bu sorunun cevabı hem şirketin gelecek dönem borç yönetimi stratejilerinde hem de Türkiye ekonomisinin genel seyrinde saklı.
Her zaman olduğu gibi bu analizde paylaştığımız bilgilerin ve yorumların bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımadığını, nihai kararın sizin kendi araştırmanıza ve risk algınıza bağlı olduğunu önemli hatırlatmak isterim.
Bunun gibi derinlemesine finansal analizleri kaçırmamak için kanalımızı takip etmeyi ve eğer bu çalışmayı faydalı bulduysanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.